Bu film, kendilerinden kat be kat güçlü Fransız işgal birliğine karşı destansı bir zafer kazanan kırk dört kahraman Güleklinin aziz hatırasına ve şehitlerimize ithaf edilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlara karşı büyük bir zafer kazanan dört yüz on ikinci Fransız taburu Pozantı'yı işgal etti. Milli kuvvetlerimiz Pozantı'yı kurtarmak için kuşatma başlattılar. Batı Çukurova Kuvayi Milliye Komutanı Tekelioğlu Sinan, Fransız İşgal Komutanı General Döfyö'den Adana ve çevresini boşaltmasını istedi. Albay Gracie, kuşatma altındaki Fransız taburuna asker, top, mühimmat ve yiyecek desteği ulaştırdı. Albay Gracie, Pozantı'daki taburu kurtarmak üzere güçlü silahlarla donatılmış birliğiyle Adana'dan yola çıktı. Belemedik'i kurtaran Kuvayi Milliye, Binbaşı Menil'in buradaki hastanede görevli eşini esir aldı. Yardım ulaşmadan Pozantı'yı kurtarmak isteyen Tekelioğlu Sinan, Binbaşı Menil'e teslim ol çağrısı yaptı. Batı Çukurova bölgesi Niğde'deki on birinci Tümen'e bağlandı. Cemal Efe Kavaklıhan Grup Komutanlığı'na atandı. Anafartalar kahramanlarından Yüzbaşı Saffet Bey, Pozantı Kuşatma Komutanlığı'na getirildi. Pozantı'ya yürüyen Albay Gracie komutasındaki Fransız birliği Yeniköy ve Kurbanlı hattını aşamayarak Tarsus'a döndü. Uçak, tank ve zırhlı tren desteğinde beş bin kişilik kuvvetle ikinci kez Pozantı'ya yürüyen Albay Gracie ağır kayıp vererek çekildi. Kavaklıhan'ı aşamayan General Döfyö, Binbaşı Menil'e Pozantı'yı boşaltarak Namrun Gözne hattından Mersin'e geçmesini bildirdi. Binbaşı Menil başarılı bir yarma harekatıyla Pozantı'dan ayrıldı. Kara bomba müfrezesi Fransız taburunun yüz yirmi kişilik öncü birliğini Pazın Çukuru'nda esir aldı.
Karboğazı'nda kara bomba müfrezesinin yoğun ateşine maruz kalan Fransız taburu teslim olmak zorunda kaldı. Kara Afet Üsteğmen Hasan Fehmi Bey ile Binbaşı Menil arasındaki teslim protokolü Gülek'teki bir köy odasında imzalandı. Üsteğmen Hasan Fehmi Bey, yedi yüz on sekiz kişilik Fransız taburunu silah ve mühimmatları ile birlikte teslim aldı. Güçlü silahlarla donatılmış Verdun kahramanı Fransız taburunu esir alan kırk dört kahraman Gülekli'nin Karboğazı zaferi tarihte eşine ender rastlanır bir başarı öyküsüdür. Türkiye'nin ebedi vatanımız olarak kalması uğruna can veren bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun.